Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mücahit, videoma hoş geldiniz. Umarım keyfiniz yerindedir, kendinizi iyi hissediyorsunuz, sağlığınız yerindedir. Benim şu an fena değil, iyi hissediyorum kendimi. Evet, bu videoda sizlere Jack London'ın Martin Eden isimli kitabını tanıtacağım. Yani bu e, kitabı aslında biz Temmuz ayında birlikte okuduk. Yani birlikte okuduk diyorum fakat herkes bireysel okudu tabii. Telegram grubunda yaklaşık olarak şu an elli yedi elli sekiz kişi var. Bunların en azından yarısının bu ay okuduğunu tahmin ediyorum bu kitabı. E, bu kitabı birlikte tartışacaktık fakat tartışamadık. Bu sebepten dolayı tartışmayı bekleyen Telegram grubundaki arkadaşlardan özür diliyorum. Kusura bakmayın. Ee, yarın otostopla Türkiye turuna çıkıyorum. Bu videoyu tabii siz izlediğinizde ben çoktan otostopla Türkiye turuna çıkmış olacağım. Ben bu diyarlardan yavaş yavaş giderken siz bu videoyu izliyorsunuz. Eğer daha önce okumadıysanız kitap hakkında spoiler vermemeye çalışacağım. Hani daha çok beni takip eden, bu kitabı okumuş insanlar için çekiyor olsam da okumadığınızı varsayarak kitabın sonunu falan söylemeyeceğim. Yani rahat olun, öyle e, tat kaçırmak istemiyorum. Çünkü bana yapılsa hiç hoş olmazdı diye tahmin ediyorum. Baştan söyleyeyim de sonradan bana şey yapmayın yani, abi niye söyledin sonunda olmasın. Şimdi kitap hakkında birkaç soru üzerinden gitmek istiyorum arkadaşlar. Kitap akıcı mı? Öncelikle bunu sorabilirsiniz. Kitap benim açımdan fazlasıyla akıcı ve güzel bir kitaptı. Peki kitabın çevirisi nasıl? Yani çevirisinden memnun kaldınız mı? Arkadaşlar ben daha önce Jack London'ın böyle Bir Kuzey Macerası kitabını okumuştum. Hatta bundan size bahsetmiştim bir videomda. Hangi videom olduğunu hatırlamıyorum ama onu buraya linke koyarım. O videoda bahsetmiştim. Bu kitabın çevirmeni Levent Cinemre'ydi. Ee, zaten Kültür, e, Türkiye İş Bankası Kültür Yayınları'nın bütün Jack London kitaplarını Levent Cinemre çevirmiş. E, Levent Cinemre'nin çevirisini ben beğenmiştim. Bir sakınca yoktu benim açımdan. Güzeldi. Bu kitabın çevirisini de beğendim. Kitabın, şöyle söyleyeyim kitabın çevirisi hakkında. İngilizce orijinal metnini okumadığım için hani bir şey diyecek halim yok ama kitap gayet anlaşılır ve açık bir dille yazılmış. Yani ben çok rahat bir şekilde anlayabildim kitabı. Anlaşılmaz bir yanı yoktu yani. Böyle duru, sade bir anlatımı vardı kitabın. Tabii şöyle bir durum var arkadaşlar bu kitapta. Kitap akıcı mı üzerinde bir şey sordum ama bu kitabın akıcılığını başta engellediğini düşündüğüm fakat sonradan e, kitabı okudukça, alıştıkça çok daha iyi olduğunu düşündüğüm bir konu var. Bu konu ne? Normalde kitapların altında dipnotlar olur. Bu e, yıldız şeklinde olur, bir, iki, üç sayılar olur. Kitabın alt tarafında, sayfanın altında dipnot olur. Bu dipnotlar bu kitapta kitabın sonunda arkadaşlar. Kitabın sonunda olduğu için ben iki ayraç kullanıyorum. Size de kolaylık olacağını düşündüğüm için iki ayraç kullanmanızı tavsiye ediyorum. Bir arkadaki dipnot bölümünde nerede kaldığınızı bulmak için. Çünkü yer yer bu dipnotlar bir sayfayı bulabiliyor. Yani uzun bir açıklaması olabiliyor fakat bu gerçekten çok güzel oluyor. O dönemi çok iyi anlatıyor çevirmenimiz. Bu da benim gerçekten çok hoşuma gitti. Keşke bütün kitaplarda böyle olsa dedim ama bazen tabii yer yer e, Bunaltabiliyor. Mesela yazarlar hakkında çok detaylı bilgi veriliyor ve o detaylı bilgiyi hani okuyup geçiyorsun, böyle çok anlamaya çalışmıyorsun. Size de böyle kafanıza çok yormamanızı öneririm. Çünkü bir kere ben daldım, okuyorum, anlamıyorum. Lan ne anlatıyor burada diyorum. Başa sarıyorum, bir daha <laughs> anlamıyorum. En son dedim ki böyle olmayacak. Mecburen e, bazı konuları atladım. Çünkü bazı şeyleri anlayabilmeniz için bu notlar kısmından bahsediyorum. Çünkü yazarımız burada, şey, yazarımız dedim. Çevirmenimiz burada biraz detaylı anlatım yapıyor. Bu sebepten dolayı akıcılığını bozduğunu düşündüğüm ama bozmadığına karar verdiğim bir konu buydu. Romanımıza gelecek olursak, akıcılığını ve şeyini geçtikten sonra romanımız arkadaşlar Jack London'ın yarı otobiyografik bir kitabı. Ben daha önce dediğim gibi Jack London'ın iki kitabını okumuştum. Bir Kuzey Macerası ve Beyaz Dişini. Tamam, Beyaz Dişini pek hatırlamıyorum. İlkokulda okumuştum ama yine de okumuştum yani. Aklımda güzel kaldığı için hatta bu kitabı sipariş vermiştim. Bunu daha önce bir kitap alışverişi videosunda size söylemiştim. Jack London kendi hayatında yaşadığı bütün zorlukları, sıkıntıları, çektiği hayatta kalma mücadelesini, aç karnı doyurma mücadelesini, nasıl fakirlik çektiğini, işçi sınıfının yaşadığı zorlukları ve burjuvanın yaşadığı kolaylığı hepsini bu kitapta aslında sınıfsal farklılıklarıyla birlikte anlatan bir kitaptı. Yani bu şekilde anlatmış ve bu gerçekten bin dokuz yüzlerin Amerika'sında, bu kitap bin dokuz yüz dokuz yılında basılmış. bin sekiz yüzlerin sonu bin dokuz yüzlerin başı Amerika'sının gerçekten nasıl bir durumda olduğunu, o dönemin yazarlarının, dergilerinin her şeyini detaylı bir şekilde size anlatan harika bir kitap. Yani çok beğendim ben bu kitabı. Fakat şöyle bir durum var. Kitabı şimdi ben size ufaktan özetlemeye başlayayım. Hani spoiler vermeden yine ben size kısa bir özet geçeceğim kitap hakkında. Şöyle söyleyeyim. Bizim Jack London abimiz gerçek hayatında yaşadığı zorluklardan birisi de kendi gerçek hayatında da gemide sefere çıkıyor. Zaten bir kuzey macerasında da bunu görebiliyorsunuz. Burada da benzer bir e, hikaye olgu var. Tabii ki çok farklı hikaye konuları var ama orada denizcilik üzerine bir şeyler var yani. E, Jack London kendisi denize açıldığı için bir gün seferden geliyor Martin Eden bizim karakterimiz, ana karakterimiz. Ve üç beş gencin bir tane genci pataklamaya çalıştığını, hırpaladığını görüyor. Onları engelliyor ve bunun üzerine hırpalanan genç kendisine teşekkür amaçlı onu bir akşam yemeğine davet ediyor. Burjuva kesiminden. Orada gidiyor, onun ablası mı kardeşi mi tam ayırt edemedim. Ruth adında bir hanımefendiye, güzel olduğu tasvir edilen bir hanımefendiye tutuluyor bir anda ve sadece kendisine değil aslında o burjuvanın o evinin duvarlarındaki kütüphanelere, kitaplara, her şeye tutuluyor. Çünkü Jack London, yani Jack London diyorum, Martin Eden karakterimiz kendisi aslında kitap okuyan fakat okuduğu kitaplar hakkında nasıl diyeyim, benim gibi aslında ben de kitabı yeni, okumaya yeni başladığım için bazı kitapların hangi kitabı ilk önce okumak gerekir, hangisini sonra okumak gerekir tam olarak bilemediğim için aslında benzer yönlerimizin çok olduğunu hissettiğim yer yer şeyler oldu kitapta. Çok benzerlikler hissettim yani kendimle Martin Eden arasında. Tabii ki kitapta, neyse dur orasını söylemeyeyim, karıştırmayayım. Neyse, sadece Ruth'a değil, o burjuvanın zenginliğine, oradaki insanların konuşmasına, giyim kuşamlarına, her şeyine özeniyor oradaki zengin insanlara. Ve kendisini o yola adıyor aslında biraz. Kendisini geliştirmeye, beynini çalıştırmaya adıyor. Eğitim görememiş fakat eğitim görmek istiyor. Kendine bir şeyler katmak istiyor, okumak istiyor. Bunları yapabilmek için parası olmadığından dolayı dediğim gibi yani işçi sınıfından geliyor ve parası yok. Çok zor şartlar altında yaşıyor kendisi. Günde on dokuz saat çalıştığı zamanlar oluyor. Ve bu zorluklar altındayken kendisi kütüphaneden kitaplı kütüphaneden çıkmıyor. Gece yatana kadar kitap okuyor, kendisini geliştirmeye çok çalışıyor, kafasına takılan şeyin üstüne gidiyor. Gerçekten çok çabalıyor Martin Eden ana karakterimiz ve sonunda yazar olmaya çalışıyor kendisi. Çünkü kafasında çok fazla hikaye birikiyor ve bu hikayeler üzerinden para kazanabileceğini öğreniyor. Yazarlarda, yazarların dergilerden ne kadar çok paralar aldığını öğreniyor. Bu, bunun sonucunda da yazarlığa adım atıyor, dergiler tarafından reddediliyor. Aynı Jack London'ın gerçek hayatında yaşadığı sıkıntılar gibi ve yazar aslında bunları çok güzel bir şekilde bu notlarda belirtiliyor. Mesela bir dergiye yazısını gönderiyor, hikayesini gönderiyor. Bu hikaye reddedildiği zaman aslında gerçekte de böyle olduğunu ve fakat gerçekteki derginin adıyla kitaptaki derginin adının farklı olduğunu falan anlatıyor bize burada Martin, şey, Levent Cinemre. E, bu sebepten dolayı o sondaki notlar gerçekten çok güzel, e, verimli geçiyor kitabı okurken. Kendinizi daha o devirdeymiş gibi hissetmenizi sağlıyor. Kitapta Martin Eden kendini yavaş yavaş geliştire, geliştire, geliştire gerçekten fazlasıyla geliştiriyor ve bir sürü yazarla tanışıyor. Yani yazarla tanışıyor da kitaplarında tanışıyor ve onları araştırıyor, onların fikirlerini öğreniyor, felsefeyi öğreniyor, biyoloji öğrenmeye çalışıyor. Ya her konuda neredeyse kendini geliştirebilmek için elinden geleni yapıyor. Çok fazla bilgi öğreniyor. Zamanında tabii okula yazılıyor, akşam lisede, akşam okuluna yazılıyor, lise demişim. Akşam okuluna yazılıyor fakat bir zaman sonra onu da bırakıyor. Çünkü şunu fark ediyor. Okula gittiği zamandan ziyade kitap okuyarak çok daha fazla bilgi öğrenebiliyor. Çünkü bilgiye aç beyni. Kendisini sürekli geliştirmek istiyor. Bu süre zarfında tabii ki bu Ruth'la olan, Ruth dediğimiz güzel hanımefendiyle, Burjuva'nın güzel kızıyla güzel bir ilişkileri oluyor. Fakat tabii ki detayını vermeyeceğim. Daha detaya girmeyeceğim. Sadece böyle gidiyor. Sonrası hakkında hiçbir fikir vermeyeceğim. Acaba evlendiler mi yoksa ayrıldılar mı? Ne oldu? Orasına siz kitabı okuduktan sonra karar verirsiniz. Bir zaman sonra Martin Eden artık kendisini fazlasıyla geliştirmiş bir insan olarak görüyor ve artık profesörlerle bazı konuları tartışabilecek seviyeye geliyor. Bir sürü dediğim gibi felsefe üzerine de özellikle düşündükçe farklı konuları, gazeteleri, dergileri okuya okuya kültürleniyor ve çevresinden çok soyutlaşıyor. O kadar soyutlaşıyor ki artık çevresindeki insanlara tahammül edememeye başlıyor. Fakat kendisini burjuvadan üstün görmeye başlıyor bir yerden sonra Martin Eden. Çünkü onların uzaktan göründüğü gibi olmadığını öğreniyor. Nasıl ki günümüzde bir sürü insan var değil mi? Dışarıdan kendisini çok dolu gösteriyor. Fakat yanına gittiğinizde konuşacak konu bile bulamıyorsunuz. Ne kadar boş bu adam diyorsun. Belki ben de öyleyimdir, bilemiyorsunuz yani. Belki ben de öyleyimdir. Ama günümüzde gerçekten çok fazla böyle insan var.
Bu sebepten dolayı e, kitabı okurken diyorum ha ne kadar benziyor. Ta bin dokuz yüzlere bak, iki binlere gelmişiz, iki bin yirmideyiz, hala aynı düşüncelerde bulunabiliyor insanlar. Aynı düşünceleri paylaşabiliyorlar. E, kitapta mesela şurasını çok beğenmiştim. Bu sebepten dolayı burayı size okumak istiyorum. Aralarındaki tek fark sınıf farkıydı. Ve sınıf denilen şey insanın içinde bulunan değil, dışarıdan gelen bir şeydi. Yani silkilip atılabilirdi. Yani burada diyor ki aslında insanlar eşit geliyor. Fakat sonradan sonradan fakir çevrede yaşarsanız fakirleşiyorsunuz, zengin çevrede yaşarsanız zenginleşiyorsunuz ve bu sınıf farkından dolayı sıkıntı yaşıyorsunuz. E, zamanında Jack London da bu sınıf farkından dolayı bayağı sıkıntı yaşadığı için bu yarı otobiyografik romanında bunlardan da zaten bahsediyor. Yani bu sebepten dolayı bundan bahsediyor. Jack London okuduğu yazarlardan etkilendiği için, felsefecilerden etkilendiği için bu kitapta kendi felsefesini de okuyucularına aktarmaya çalıştığını görebiliyoruz. Ben bu kitabı beğendim mi derseniz evet arkadaşlar çok beğendim. Kitabın sonunu size söylemiyorum. Detaylarını söylemiyorum. Kitap bir başarı hikayesi. Fakat bu başarının sonuçlarını kendiniz okuyun, kendiniz görün diye devamını söylemiyorum. Okuyan arkadaşlardan, tekrar Telegram grubundaki arkadaşlardan özür diliyorum. Sanırım bu kitabı okuduktan sonra Jack London hayranı olmuş olabilirim. Okuduğum üçüncü kitabı, zaten kaç kitabı var? Bayağı kitabı var herhalde. Umarım bahsetmeyi unuttuğum bir noktası kalmamıştır kitabın. Çünkü çok da detaya inmeye gerek yok diyorum. beş yüz sayfalık bir kitap, detaylı bir şekilde alın, okuyun. Okutturun aynı zamanda. Gerçekten okutturun diyorum çünkü akıcı ve bir başarı hikayesi olduğu için herkese rahat bir şekilde önerebilirsiniz diye düşünüyorum. Kendisini geliş-, özellikle kendisini geliştirmeye çalışan insanlara önerim bu kitabı. Onu da baştan söyleyeyim. Kendinize çok iyi bakın. Kalın sağlıcakla. Türkiye turumu takip etmek için kanala abone olmayı unutmayın. Ve sizlerin de, e, yorumlarını bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Kalın sağlıcakla. Videoyu beğenmeyi de unutmadan. Hadi bakalım. Neyse çok uzattım. Öpüyorum size.